Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben eğitmeniniz Hasan. Uzun bir süre aranızda yoktum arkadaşlar. Bunun birden fazla nedeni var. Umarım müsait bir zamanımız olur bunları konuşmaya. Şimdi biz WordPress panelimizi geliştirirken en çok dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi güvenlik. Peki bu güvenliğe nereden başlamalıyız arkadaşlar? Şimdi F on bire basalım ve tasarımımızı küçültelim arkadaşlar. E, tam ekrandan çıkalım ve şu üst taraftaki bölüme gidelim. Bakın hayallerine gider nokta com nokta tr'den sonra W P admin paneli vardır arkadaşlar ve bu WordPress'lerde bütün WordPress kullanan kullanıcılarda sabittir. W P admin'e geldiğiniz zaman arkadaşlar veya W P login'e geldiğiniz zaman W P login'e geldiğiniz zaman arkadaşlar WordPress'in giriş paneli açılır. Hangi site olursa olsun arkadaşlar ve oradan WordPress'in ana paneline geçiş sağlayabilirsiniz. Yönetim paneline giriş için kullanacağınız alandır arkadaşlar bu ve bütün WordPress panellerinde bu sabittir. Bizim en önce bunu bir değiştirmemiz lazım arkadaşlar. Hayallerine gider nokta com nokta tr buradaki slash'tan sonra örnek veriyorum panel giriş, panel değiştirme, panel e, vesaire vesaire gibi bunları buradan değiştirmemiz gerekiyor ki güvenliği hızlı bir şekilde sağlayabilmiş olalım. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Bunu iki şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Bir H T Access üzerinden bunu güncelleyebiliriz. Bir de arkadaşlar W P S Hide Login uygulaması eklentisi üzerinden bunları güncelleyebiliriz. Ben size H T Access üzerinde bir değişiklik yapmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü yapacağınız en ufak değişiklik ve yapacağınız en ufak hata çok büyük sorunlara neden olabilmektedir arkadaşlar. O yüzden eklenti kullanın. He, ben profesyonelim bu işlerde vesaire diyorsanız da o tamamen size kalmış arkadaşlar. Onu da bir sonraki eğitimlerde H T Access üzerinden nasıl etkinleştirebilirsiniz? Bir sonraki eğitimlerde bunları da size kesinlikle anlatırım. Şimdi sol taraftan eklentilere geliyoruz arkadaşlar ve buradan yeni eklenti ekle bölümüne bir defa tıklıyoruz. Ve eklentilerin üzerine gelip direkt yeni eklenti ekle de diyebiliriz arkadaşlar. Buraya geliyoruz ve W P S yazıyoruz. <clears throat> W P S yazdıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi W P S'nin birçok uygulaması burada çıkıyor arkadaşlar. Burada sizlere daha sonra zaten bunların ne işe yaradığını göstereceğim arkadaşlar. Biz şimdilik W P S Hide Login'i buradan kullanacağız arkadaşlar. W P S Limit Login'i de kullanacağız ve W P S Cleaner'da e, ilerleyen eğitimlerde sizlere anlatacağım arkadaşlar. Şimdi eklentimiz yüklendi ve bu eklentimizi etkinleştirmemiz gerekiyor. Eklentiyi etkinleştir dedik ve sadece biraz bekliyoruz arkadaşlar. Bakın eklentimiz etkinleştirildi. Aşağıya doğru iniyoruz. W P S Hide Login'i buradan görüyorsunuz arkadaşlar. Ve buradan Settings'e bir defa tıklıyorsunuz. Settings'e tıkladıktan sonra bakın ayarların genelin arkadaşlar en altında W P S Hide Login'in panelinin olduğunu buradan görüyorsunuz. Şu anda bizim giriş adresimiz login'miş arkadaşlar. Bakın bir kullanıcı login'den farklı bir şey yazarsa, mesela wp admin yazarsa direkt dört yüz dört böyle bir sayfa yok diye hata verecek arkadaşlar. Bunu nasıl deneyebiliriz? Şimdi wp admin'i şuradan seçelim arkadaşlar. Kontrol C diyelim. Ve buradan Kontrol Shift ve N tuşlarıyla yeni bir sekme açalım. Kontrol V diyelim ve bunu buraya yapıştıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dört yüz dört bakım modundayız gibi bir hata zaten buradan aldık. Öncelikle daha rahat görebilmek adına arkadaşlar şuradaki bakım modunu bir kapatalım. Bakım modunu şuradan kapatalım ve Save Change diyelim arkadaşlar. Şimdi şuradan aynen diğer penceremize gidelim ve sayfamızı yenileyelim. Gördüğünüz gibi dört yüz dört sayfa bulunamadı hatasıyla karşılaştık. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Şimdi buradan geleceğiz ve bu login'i istediğimiz gibi değiştireceğiz arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum, e, panel giriş vesaire. Ve panel girişi arkadaşlar ya birleşik yazacağız ve giriş olarak yazacağız bu şekilde ya da panel tire e, giriş olarak bu şekilde yazacağız arkadaşlar. Ben bunun direkt panel olarak kalmasını istiyorum. Değişiklikleri kaydet dedim arkadaşlar buradan. Şimdi az önceki sayfaya geri gelelim ve bakın dört yüz dört aldık buraya. Şimdi wp admin yazalım, bir deneyelim bakalım. Gördüğünüz gibi direkt bizi e, dört yüz dört sayfasına attı. Login'i deneyelim. Gördüğünüz gibi aynı şekilde bulunamadı sayfasına bizlere arttı arkadaşlar. Şimdi oluşturduğumuz paneli deneyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi WordPress'in giriş paneline bizleri gönderdi arkadaşlar. Bir sonraki eğitimlerimizde buradaki şu logoyu nasıl değiştirebiliriz onlara değineceğiz arkadaşlar. Kendinize çok çok dikkat edin, sağlıcakla kalın. Bu arada iki adımlı doğrulama gibi faktörleri de WordPress'e nasıl ekleyebiliriz? Bunların hepsine ilerleyen eğitimlerde değineceğiz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.